Mercimek çorbası yapalım. Tenceremizi sote modunda açıyoruz. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Yağım eridi. 1 yemek kaşığı kadar domates salçası. Salçamı güzelce kavuruyorum. 1 su bardağı mercimeği yıkadım. Mercimeğimi de kavuruyorum. Üzerine 1 litre su ilave ediyorum. Tuzunu da ekliyorum. Çorbamı sade yapıyorum. Eklemek isterseniz sebzelerini kavurma aşamasında ekleyebilirsiniz. Şimdi kapağını kapatıyorum. Buhar çıkışını venting konumundan sealing konumuna çeviriyorum. Sote modunu iptal ediyorum. Çorba modunu açıyorum. Mercimek çorbası için 7 dakika yeterli olacaktır. Sıcak tutma modunda kapatıyorum. Şamandıra yukarı çıkınca 7 dakikalık verdiğim süre başlayacak. 5 dakika kadar bir süre geçince şamandıra yukarıya kalkıyor. Sonra pişirmek için vermiş olduğum 7 dakikalık süre başlıyor. Süre bitti. Şimdi şamandıranın aşağıya inmesini bekliyoruz. Bunu beklemek istemezseniz beklemeyebilirsiniz. Kendiniz de bu şekilde hafif hafif kaldırarak havasını alabilirsiniz. Şamandıra aşağıya indi. Şimdi sealing konumundan venting konumuna çeviriyoruz. Tenceremin kapağını artık açabilirim. Çorbayı blenderdan geçiriyorum. Çorbam hazır. Kıvamı da bu şekilde. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.